Aziz kardeşlerim, sevgili dostlar, yeni bir Said Nur ve Talebeleri Saff-ı Evvel Kutup Yıldızları videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Değerli kardeşlerim, malumunuz bu video serilerinde Bediüzzaman Hazretleri'nin ilk devresinden başlayarak hayatının sonuna kadar yanında talebelik yapmış, yetişmiş portreleri sizlerle paylaşmaya ve tanıtmaya karar verdik. Bugünkü Kutup Yıldızları videomuzda da Bediüzzaman'ın ilk dönem talebelerinden önceki videoda ismi geçen Molla Hamid, Hamid Ekinci'den kısaca bahsedeceğiz. Değerli kardeşlerim, Molla Hamid aslen Siirtlidir. Çocukluk yıllarında Van'a gelerek yerleşmiş ve Van'da yaşamaya başlamıştır. Bediüzzaman Hazretlerine esaret sonrası uzun yıllar talebelik yapmış. Molla Hamid Ekinci bin dokuz yüz doğumludur. Zamanında Van Emniyet Müdürlüğü'nde müfettişlik yapan Abdullah Ekinci'nin kardeşidir. Abdullah Ekinci de Bediüzzaman'ın talebelerindendir. Molla Hamid Ekinci altmışlı yılların sonları ile yetmişli yılların başlarında Ankara'ya Bediüzzaman'ın İhlas Abidesi talebelerinden Bayram Yüksel abimizin misafiri olarak gelir ve Nur dershanelerinde çok kıymetli hatıralarını anlatırdı. Molla Hamid Ekinci çok tatlı bir şark şivesiyle konuşur. Gittiği her yerde kelimesi kelimesine hafızasına yazdığı kıymetli hatıralarını anlatır. Üstadımızın eski Said ile yeni Said döneminin ilk yıllarını hatıralarında çokça bahsederdi. Dinleyenlerin dimağında, yani dimağımızda yepyeni pencerelerin açılmasına vesile olurdu. Molla Hamid Ekinci bin dokuz yüz seksen dört senesinde Van'da vefat etmiştir. Değerli kardeşlerim, Molla Hamid Ekinci eski Said döneminin sona erip, yani birinci Said döneminin sona erip yeni Said döneminin başladığı bin dokuz yüz yirmili senelerin başlarında Bediüzzaman'ın kendi iç aleminde yaşadığı büyük inkılabın ilk yansımalarını gören mühim bir talebedir.
Yeni Said'in ilk hallerini ve Van hayatını anlatan en mühim kaynaklardan birisidir. Bu sebeple anlattığı hatıralar çok önemlidir. Üstadımız Risale-i Nur Külliyatı'nın bazı yerlerinde Molla Hamid Efendi'den iltifatla ve sitayişle bahsetmektedir. Evet, bir mektubunda aziz, sıddık, vefadar ahiret kardeşlerim Hacı Nuh Bey ve Molla Hamid. Sizler benim için çok ehemmiyetlisiniz. Sıddık-ı vefi bu zamanda yoktur. Yani vefalı dost kalmamıştır. Bu zamanda sıddık-ı vefi, vefalı dost yoktur diyenlere karşı sizleri gösteriyorum. yirmi sene Van'da geçirdiğim hayat-ı ilmiye, ilmi hayatım benim için Van çok kıymetdardır, çok kıymetlidir. Lillahil hamd, sizler o kıymetdarlığı gösterdiniz ve Van'a karşı şiddet hissiyatıma tam mukabele ediyorsunuz. Van'la alakalı o güzel hislerime ve duygularıma siz karşılık olarak mukabele ediyorsunuz diyor. Kıymetli kardeşlerim, Molla Hamid Ekinci'nin bir hatırasını nakletmek istiyorum. Şöyle diyor, bir sonbahar günüydü. Nurşin Camii'nde namazını kılıp gelen abim Abdullah Ekinci bana hitaben, Hamid, Nurşin Camii'ne Bediüzzaman gelmiş, oraya biraz odun götür dedi. Ben de bir miktar odun alarak Nurşin, Nurşin Camii'ne gittim. Camide beklemeye başladım. Az sonra oradaki bir zat, ne bekliyorsun kardeşim diye sordu. Ben de efendim, buraya bir hoca gelmiş, kendisini görmek istiyorum dedim. Bana kardeşim, akşam namazının vakti geldi, bir ezan oku da namaz kılalım dedi. O zamanın bir hatırası olarak zikrediyorum diyor. Ezan okumasını bilmiyordum, küçüktüm. Ben sesimi çıkarmadım ve sustum. Benim sustuğumu görünce Bediüzzaman kendisi çok tatlı bir seda ile akşam ezanı okudu. Sonra beraber namaz kıldık. Arkasında kıldığım ilk namaz o akşam namazı olmuştu. Namazdan sonra tesbihatı da yaptık. O günkü ezan, namaz ve tesbihat beni sanki bir cennet alemine götürmüştü.
İlk görüşmemiz bir akşam namazıyla başlamıştı. Bana işin olmadığı zaman gel, birlikte beraber namaz kılarız demişti. Artık her gün yanına devam etmeye başladım. Giderken de odun götürüyordum. Odunu kabul etmek istemedi. Bana bir amele bul, ağaçları budayalım. Çıkan parçalarla hem odamızı hem de camiyi ısıtırız dedi. Caminin bahçesindeki ağaçlardan bahsediyor. Ben bir arkadaşla gelerek caminin avlusundaki kara ağaçları budamaya başladım. Bu esnada Üstad bir battaniyeye sarılarak durmuş, bizi takip ediyordu. Van Valisi Süleyman Sabri Paşa'ya haber göndererek Horhor Vakfiyesi'nden camiye odun göndermesini istemişti. Nurşin Camii'ne gelişlerinden bir ay geçmemişti. Kıymetli alim zatlar ders almak için yanına gelmeye başladılar. Molla Resul, Molla Yusuf, Molla Maruf en yüksek ilmi meseleleri hiç çekinmeden üstada sorarlardı. Nurşin Camii bir ilim ve irfan yuvası olmuştu diye hatıralarda anlatıyor Molla Resul. Evet kıymetli dostlar, İnşallah Rabbim lütfederse kırk portreden ilk portreyi böylece anlatmış olduk. Bediüzzaman'ın ilk talebelerinden olan Molla Hamid Ekinci'yi İnşallah yeni videolarda buluşacağız. Bu videoların daha çok insanımıza ulaşması adına kanalıma abone olmanızı, eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak bu videoların daha çok insana ulaşmasını temin hususunda manevi yardımlarınızı bekliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.